Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuziqahum ba'dallezî amilu leallehum yerciun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak sağlık sıhhat içerisinde kendisine ibadetle dolu, Resulüne ittiba ile dolu bir Ramazan-ı Şerif geçirmeyi cümlemize nasip ve müessir eylesin. Okumuş olduğum ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi. İnsanoğlunun kendi elleriyle yapmış oldukları, işlemiş oldukları kusurlardan dolayı yeryüzünde fesat zuhur etti. Ki bu da لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Yapmış oldukları bu kusurların cezasının bir kısmını çeksinler, tatsınlar diye bu fesat zuhur etti ki dönüş yapalar. Yani şimdi salgın döneminde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz. Yani salgından sonra artık temizliğin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlamış olacağız. Çünkü biz temizlikten verdiğimiz tavizlerin adeta cezasını şu an çekmekteyiz. İslam dini iki şeyi prensip edinir. Bunlardan bir tanesi tahliye, diğeri tahliyedir. Tahliye, bir yeri temizlemeden önce oradaki pislikleri, kötülükleri yok etmek demektir.
Oradaki hoş olmayan şeyler temizlendikten sonra oranın süslemesine, yani tahliyesine geçilir. Dinimizdeki genel prensip hep budur. Vücudumuzda da bedenimizde de aynı şeyi uygularız. Yani insan önce günah kirlerinden temizlenir, ondan sonra güzel alışkanlıklarla, ibadetlerle hayatını zenginleştirir. Bir yeri temizlemeden önce orayı süslemenin, orayı güzellemenin bir manası yoktur. Öncelikli prensibimiz kötü olanı, pis olanı yok etmektir. Tabii ki bu salgın dönemine malumunuz olduğu üzere insan kaynaklı nedenlerden geldik. Salgın öncesine gidecek olursak, salgın öncesinde de üzerimize çöken, karşı karşıya kaldığımız bir tehlikede malumunuz küresel ısınmadır. Aynı şekilde küresel ısınma da insanların yapmış olduğu bir takım kusurlardan dolayı başımıza gelmiş bir felakettir ki önümüzdeki yıllarda bunun sonuçlarını daha iyi göreceğiz. Ama bizim konumuz şimdi salgın döneminde dikkat etmemiz gereken temizlik hususları. Sadece dinimiz olan İslam'da değil, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Rabbimiz bize şunu haber veriyor. Buyuruyor ki: Estaizu billah ve iz bevve'na li İbrahim'e mekânel beyti ellâ tüşrik bi şey'en ve dahhir beytiye lit-taifîne vel kâimîne ve ruk'is sucud. Sadakallahu lazim. Biz İbrahim'e Beytullah'ın yerini hazırlamış ve ona şöyle demiştik: Bana hiçbir şeyi ortak koşma, tavaf edenler, ayakta ibadet edenler, ruku ve secdeye varanlar için evimi temiz tut. Görüldüğü gibi temizlik ibadeti sadece son din, yani dinimiz İslam'a mahsus değil, bütün semavi dinlerde de Cenab-ı Hakk'ın bir buyruğudur. Biz günümüze gelecek olursak, Rabbimiz yine buyuruyor ki: İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutadahhirin. Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. İki türlü temizlik vardır. Biri maddi temizlik, diğeri manevi temizlik.
Bizim konumuzu içeren şey maddi temizliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Et-tuhuru şadrul iman." Temizlik imanın yarısıdır. Yani imanla alakalı olan, ibadetlerimizle alakalı olan şeylerin neredeyse yarısı temizlikle alakalıdır. Eğer biz temizliğimizi yapmadan ibadet edersek bunun bir sonucunu göremeyiz. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İnna Allâhe tayyibun yuhibbut tayyibe. Cenab-ı Hak güzeldir, güzel olanı sever. Nazifun yuhibbun nazafete. Temizdir, temiz olanı sever. Kerimun yuhibbul kerame. İkram eder, ikram edeni sever. Cevadun yuhibbul cevade. Cömerttir, cömert olanı sever. Sonuna dikkat edelim. Fenazzifû efniyeteküm. Evlerinizin etrafını temiz tutun. Temizleyin. Ve lâ teşebbehû bil yehud. Yahudilere benzemeyin. Bu hadis-i şeriflerden anladığımıza göre değerli müminler, Yahudilerin alışkanlığı evlerinin etrafını pis tutmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizi bundan men ederek evlerimizin etrafını temiz tutmamızı emretmiştir. Dinimiz temizlik dinidir. Eğer etrafta bir bozukluk varsa, Muhammed İkbal'ın da demiş olduğu gibi, İslam aslında temizlik dinidir. Müslümanların çevresinde bir pislik görünüyorsa bu Müslümanlıktan değil, Müslümandan dolayıdır. Yani Müslüman görevini yapmıyordur. Bu kötülük ondan dolayıdır. Yoksa dinimizden dolayı değil. Dinimiz şüphesiz çok temizdir ve temizliği emreder. Yine dinimiz ibadetten önce de temizliği emretmiştir. Rabbimiz buyuruyor ki, namaz kılacağınız zaman yüzlerinizi, dirseklere kadar ellerinizi ve başlarınıza meshedip her iki topuğa kadar da ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp iseniz iyice yıkanarak temizlenin buyurmaktadır. Görüldüğü üzere ibadette bile Rabbimiz önce temizliği şart koşmaktadır.
Salgın döneminde en çok dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de çevre temizliğidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki: İttekul la'aneyn. Lanet ettirici olan iki şeyden sakının. Ashab-ı kiram diyor ki: Ve mel la'anen ya Resulallah. Lanet ettirici iki şey nedir ya Resulallah diyor. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz: اَلَّذ۪ي يَتَخَلَّا ف۪ي طَرِيقِ النَّاسِ اَوْ ف۪ي ظِلِّهِمْ. İnsanların yoluna ve gölgeliğine ihtiyaçlarını gideren, yani abdest ihtiyaçlarını gideren, kirletenlerdir. Buradan şunu anlamamız gerekir ve şu dersi çıkarmamız gerekir. Bugün belki bu durum şehirlerde olmayabilir. Ama maalesef maskesini kullanıp sağa sola atan Müslüman kardeşlerimizi görüyor muyuz? Maalesef görüyoruz. Tıbbi bir atık olan, üzerinde mikrop bulunduran, virüs bulunduran bir maskeyi yere atmak en az insani bir ihtiyacı yola atmak gibi bir şeydir değerli müminler. Maalesef bu görüntüyü çok görüyoruz. Bugünlerde özellikle salgın döneminde tıbbi atıkları tıbbi atık kutusuna atmaya özen gösterelim. Bunları gelişigüzel sağa sola bırakmayalım. Bir kötülük gördüğümüz zaman da yerde insanları iğrendiren, insanları tiksindiren bir kötülük gördüğümüz zaman da onu kendimize bulaştırmadan gidermeye çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Yumitul ezâ anit tarik sadakatun. İmadatul ezâ anit tarik sadakatun. Yolda insanlara eziyet veren bir şeyi kaldırmak sadakadır. Tabii ki bu tıbbi atıkları kaldırırken kendi sağlığımıza da dikkat etmeyi ihmal etmeyelim. İslamiyet'in ilk dönemlerinde Araplar cahil bir topluluk olduğundan dolayı temizliğe pek riayet etmiyorlardı. Hatta mescitlerde sağda solda yollarda sümkürmeler, yerlere tükürmeler oluyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları gördüğü zaman çok hiddetleniyordu. Bir defasında yine Peygamber Efendimiz mescitte böyle bir olaya şahit olunca şiddetlendi ve derhal oranın temizlenmesini emretti.
Ümmü Mihcen adında bir kadın sahabi Peygamber Efendimizin emri üzere hemen o sevilmeyen o şeyi oradan kaldırdı. Bundan sonra da Ümmü Mihcen adındaki sahabi hanım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini temizlemeye devam etti. Zaman sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadını göremez oldu. Ve sordu, Ümmü Mihcen nerede? Dediler ki ya Resulallah o vefat etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca çok üzüldü. Dedi keşke bana haber verseydiniz. Yani bana haber vermeniz gerekmiyor muydu? Diye ashabına biraz serzenişte bulundu. Ve bu hanım sahabinin kabrine gidip dua etti. Dinimizin önem verdiği temizlik hususlarından bir tanesi de elbisenin temizliğidir. Rabbimiz buyuruyor ki ve thiyâbeke fadahhir, elbiseni temiz tut. Peygamber Efendimiz ashabına innekum gadimûne alâ ihvânikum, siz kardeşlerinizin, din kardeşlerinizin yanına geliyorsunuz. Onların yanlarına geldiğiniz zaman elbisenizi, binek hayvanlarınızı güzel yapın. Öyle ki halk içinde vücuttaki ben gibi olunuz. Vücuttaki ben nasıl insanların gözüne çarpıyorsa temizlik hususunda aynen insanların gözüne çarpın. Ama bu göze çarpma tabii ki temizlik hususunda. Bunun tersi olan kirlilik hususunda değil. Ebu Ahves radıyallahu anh anlatıyor. Ben perişan bir halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktım. Bana buyurdu ki malın yok mu? Dedim ki ya Resulallah var. Neyin var diye bana sordu. Devam var, koyunum var, atım var, hizmetçilerim var dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine فَاِذَا آتَاكَ اللّٰهُ مَالًا فَلْيُرَ اَثَرُ نِعْمَةِ اللّٰهِ عَلَيْكَ. Cenab-ı Hak sana bir nimet verdiği zaman o nimetin eseri üzerinde bulunsun buyurdu. Eğer temiz elbise giymemiz, güzel elbise giyeceğimiz bir imkanımız varsa bunları kullanmamız lazım değerli müminler. Müslümana imkanı varken çirkin elbiselerle, pis elbiselerle dolaşmak yakışmaz. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna bir sahabi geliyor, saçları darmadağın.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, şu adamın saçlarını düzelteceği bir tarağı yok muydu? O çıkınca başka birisi geliyor, onun da elbisesi kirli. Peygamber Efendimiz onun içinde şu adamın elbisesini yıkayacağı bir şey yok muydu diye serzenişte bulunuyor. Elbisenin temizliği böyle. Bir de bu salgın döneminde en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de vücut temizliğimiz. Çünkü virüse karşı en tesirli şeylerden biri de temizliğimizi korumamız, temiz olmamız. Ancak şunu belirtmemiz gerekir ki biz sadece salgın döneminde değil, bizim dinimiz salgınların olmadığı dönemlerde de temizliği emretmiştir. Yani salgın döneminde temiz olalım da salgın geçince temizliğe dikkat etmeyelim değil. Temiz olmayan bir Müslüman düşünülemez. Müslümanın elbisesi eski olabilir ama temiz olur. Elbise yeni ama kirli ise bu olmaz. En çok dikkat etmemiz gereken hususlardan biri malumunuz elleri yıkamak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Bereketut ta'am el vudu qablehu vel vudu ba'dehu. Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktır. Tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanı sadece yemek öncesi ve sonrasına has. Ama biz bu dönemde ne yapıyoruz? Temas riski olan, yani temas ettiğimiz her şeyden sonra ellerimizi yıkamaya özen gösteriyoruz. Bir diğeri de ağız temizliği. Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağız temizliğine ne kadar dikkat ettiği hadis-i şeriflerde malumdur. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar, Peygamber Efendimiz sabah ilk kalktığında ne yapardı? Dişlerini misvaklardı buyuruyor. Tabii ki biz o gün misvak, bugün sünnet olarak misvakı yine kullanabiliriz. Ama diş fırçasıyla dişlerimizi güzel bir şekilde temizlememiz lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Levla en eşukka ala ümmeti le emartuhum bis-sivaki." Ümmetime meşakkat vermeyeceğini bilseydim Her namazdan sonra, her namaz için misvak kullanmalarını emrederdim buyuruyor. Bizim de en az günde 2 defa sabah kalkınca ve akşam yatarken dişlerimizi temizlememiz lazımdır. Peygamber Efendimiz bu hususta sahabe-i kiram efendilerimizi tabiri caizse azarladığı da olmuştur. Bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, size ne oluyor ki ben sizin dişlerinizi sararmış olarak görüyorum. Bu konuda Peygamber Efendimiz rahatsızlığını bildiriyor. Toparlayacak olursak değerli müminler, biz zaten bu salgın döneminde temizliğin ne kadar önemli bir şey olduğunu anladık. Yine bugün de kısaca bir hatırlatmış olduk. Kısacası Müslüman sadece salgın döneminde değil, salgından önce de, salgından sonra da, salgında da temiz bir insandır. İnşallah sağlığımıza, temizliğimize dikkat ederek huzurlu, Cenab-ı Hakk'a ibadetle dolu, Resulüne ittiba ile dolu bir Ramazan geçirmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eyler.